Sepsis, vücuttaki herhangi bir yerdeki enfeksiyona karşı bağışıklık sistemimizin, vücudumuzun verdiği aşırı reaksiyona sepsis denilmektedir. Bu enfeksiyonlar neden olabilmektedir? Bakteriyel, viral veya mantara bağlı vücudumuzun herhangi bir yerinde en sık özellikle akciğerler, zatürre dediğimiz halk arasında veya idrar yolu enfeksiyonu, işte yara yeri enfeksiyonları, karın içi enfeksiyonların kan dolaşımına geçerek oradan kalp damar sistemine, böbreğimize yayılarak enfeksiyonların organ yetmezliğine sebep olmasına bağlı olarak bir aşırı reaksiyona bağlı olaraktan gelişen duruma sepsis denilmektedir. Halk arasında buna kan zehirlenmesi de denmektedir. Tabii her enfeksiyon olan sepsis olacak mı? Tabii ki hayır. Sağlıklı, yetişkin insanlarda çok fazla bunu görmüyoruz ve yeterli zamanında tedaviyle sepsis görmemekteyiz. Ama tabii ki hangi durumlarda sepsis görüyoruz? Yeni doğan döneminde, bir yaş altında, ileri yaş immün sistemi bozulmuş, özellikle altmış beş yaş üstü hastalarımızda, immünsüpresif tedavi alan hastalar, işte romatolojik ya da kanser hastaları ya da organ nakli gibi hastalar, özellikle diyabetik hastalar, obez hastalar, bu hastalarda e, enfeksiyona meyil ve sepsis daha çok görülmektedir. Kronik e, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği gibi kronik hastalığı olanlar veya kanser hastası olanlarda görülebilmektedir. Ya da vücudun büyük bir stres altında olduğu durumlar. Bu ne olabilir? Büyük bir travma olabilir, büyük bir ameliyat olabilir veya ciddi yanıklar. Bu gibi durumlarda da vücut ciddi bir stres altında olduğu için sepsise eğilim oluşmaktadır. Sepsis daha çok açıkçası hekimlerin farkına varıp erken tedavisinin başlanabileceği bir durumdur. Bunu geciktirmeden tedavisini almamız önemli tabii ki. Gereksiz antibiyotik kullanıp antibiyotik direncinin tetiklenmesi, bu enfeksiyonlar tedavi edilemezse sepsise ilerleme riski olabilmektedir. Onun için gereksiz antibiyotik kullanımından kaçınmak, işte yetişkin hastalarda özellikle ileri yaş döneminde zatürre ve diğer aşıların yapılması, enfeksiyonların önlenmesi açısından önemli. Sepsis geliştiğinde de erken bir an önce acile başvurularaktan bunların tedavilerinin fark edilip genellikle bu ileri dönemlerde servislerde ya da yoğun bakımlarda tedavi olmaktadır. İşte ilk enfeksiyon odağı saptandıktan sonra çok hızlı bir şekilde antibiyotik tedavisi, genellikle damardan antibiyotik alınması gerekir ve diğer destek tedavilerinin genellikle bu hastalarda sıvı açıkları görülmektedir. Bunların organ yetmezlikleri, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği olabilir. Bunların hızlı bir şekilde tedavi edilmesi gerekmektedir. Bu tedaviyle sepsis tedavi edilebilir ve önlenebilir bir hastalıktır. Özellikle yatan hastalarda, yoğun bakımlarda sepsisleri tabii ki daha sık görmekteyiz.
En sık gördüğümüz enfeksiyona bağlı olduğu için başlangıç olarak tabii ki ateş, ya yüksek ateş ya düşük ateş, solunum sıklığında artma, ciltte soluklaşma veya döküntü, idrarda azalma, tansiyon düşüklükleri, ileri dönemlerde artık eğer gelinmemişse ve gecikmişse uyku hali, bilinç bulanıklıkları görülebilir. Özellikle ileri yaş hastalarda biz bu uykuya meyil ve bilinç durumu değişikliklerini görebilmekteyiz. Bu gibi durumlar olduğunda tabii ki çok hızlı acil bir merkeze başvurmalarında fayda var. El hijyeni, temizlik, işte sık enfeksiyonlara yakalanmamak, yani önemli olan enfeksiyonları engelleyebilmek. Enfeksiyon olduğunda da bunun uygun bir ajanla tedavi edilmesi ve geç kalınmaması. Tedavi edildikten sonra da bunun takibi önemli. Tabii ki halkımızın ve doktorların erken fark edip tedavisinin uygun bir şekilde yapılması en önemli kısmıdır.